Diyet sürecindeyken lahmacun, pizza, hamburger bunlar hiç mi tüketilmeyecek diyorsanız hayır cevabını vereceğim. Mutlaka diyet sürecindeyken de dışarıdan fast food tarzında yiyecekler veya yemekler de tüketebilirsiniz. Önemli olan bunları hiç tüketmemek de değil. Önemli olan bu tarz yiyecekleri yiyip geri kalan diyeti nasıl dengelemenizdir ya da o öğünde o dengeyi nasıl kuracağınızdır. Bunun adına sizlere birkaç örnek vereceğim. Mesela akşam yemeğinde lahmacun yemek istiyorsunuz. Ne yapabilirsiniz? Çorbanızı içersiniz, bol salata hazırlarsınız, karbonhidrat grubu bir besin tüketmezsiniz. Bunun yanında bir ana yemek de tüketmenize gerek yok. Bir veya iki tane içerisi bol yeşillikli lahmacun tüketirsiniz. Yanında da ayranınız olur. Ertesi günde ufak tefek karbonhidratlarda azaltma yaparsınız. Yani ekmeklerinizi pilav, makarna gibi ağır karbonhidratları azaltırsanız gayet sizin için dengelenmiş bir gün olur. Ve bunun için de diyet süreci içerisinde diyetiniz bozulmamış olur. Ya da bir pizza tüketeceksiniz. Ne yapabilirsiniz? Akşam yemeğinizdeki çorbayı da çıkarırsınız. Sadece bir ana yemek grubunuz olur. O akşam da evinizde ne varsa. Bunun yanına yine bir salata ve ekmek gruplarının hiçbirisi olmadan, yani farklı karbonhidratlar tüketmeden 2-3 üçgen dilim pizza tüketirsiniz. Ya da bir öğününüzü dışarıdan da hamburger yiyebilirsiniz. Ya da evinizde kendiniz de daha sağlıklısını hazırlayabilirsiniz. Sadece dikkat etmeniz gereken şey yanında şiddetli şekeri bulunan içecekler olmaması ve patateslerine dikkat etmenizdir. Geri kalanı mutlaka sizin adınıza dengelenebilir. Yani diyet süreci içerisindeyken o yasak bu yasak, onu yiyemem bunu yiyemem yok. Bunları yaparsanız kafanızda hep bu tarz düşünceler döner ve sizi diyet yapmaktan alıkoyar. Bu tür yiyecekleri diyet süreci içerisinde yerseniz kendinizi psikolojik olarak kötüye çekmenize gerek yok. Bunun devamı ve dengelemesi sizler için önemlidir. Bunları da yaparsanız hiçbir problem yok. Kilo verme diyetinize aynı güzellikle devam edebilirsiniz.